Edremit'ten Ayvalık'a doğru gidiyordum ve bakın size ne göstereceğim. Dingiller ağırlığa dayanamamış ve teker fırlamış. Bayağı bir sürüklenmiş. Ay. Dingil re- resmen yere yapışmış ya. Teker altından fırlamış galiba, baksanıza. Ama Allah şifa versin. Allah'tan kazaya sebebiyet vermiş de. Ya o kadar yüklersen eski kamyoneti olacağı bu. Baksanıza. En az kırk ton yük vardır burada. Sahibi herhalde çekici çağırmaya falan gitti. Yani dingil ağırlığa dayanamamış, resmen yerinden fırlamış arkadaşlar. Allah Allah Allah'tan feci bir kaza yapmamış adam da. Hadi neyse bakalım. Biz de yolumuza devam edelim. Bu da benim motorum, Ayvalık'a da gidiyormuşum bununla. Sahibi adam gabari sınırına da uymamış ya. Puh.